Bir tane bakkal amca varmış. Bu bakkal amca kendisine getirilen sahte paralarla alışveriş yapmak isteyen kişilerin uzattığı sahte paraları alır ve istedikleri şekilde alışveriş yapmalarına müsaade eder ve sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi gitmesine müsaade edermiş. Bu hususta bakkal amcanın bu iyi niyetini bilen bazılarının dışında bilerek ya da bilmeyerek sahte para getirilmeye devam edilmiş. Bakkal amca her gelen sahte parayı sanki hiçbir şey yokmuş gibi almış, karşıdaki alışverişini sahte parayla yapmak isteyen kişiyi mahzun etmeden istediklerini verip göndermiş. Hanımı bir gün ona bir serzenişte bulunmuş. Demiş ki bey, böyle giderse bakkalı batıracaksın. Hanım demiş, sen benim işime karışma. Bir bildiğim var elbet. Sonrasında gel zaman git zaman. Bakkal amca yine ara sıra da olsa kendisine gelen sahte paralarla alışveriş yapmak isteyenlere hoşgörüyle davranmış. Görmemezlikten gelmiş, sahte paralarını kabul etmiş ve onları güzellikle uğurlamış. Ve bir gün ölüm döşeğine düşmüş. İşte burada bakkal amca tam da bu ölüm döşeğine düştüğünde oğluna, oğlum şuradaki sandukayı bir getir bakalım demiş. Sandığı getirildiğinde, sandık kendisine getirildiğinde içindeki sahte paraları almış, avuçlamış ve semaya doğru kaldırıp Ya Rabbi demiş, ben bu sahte paralarla gelenleri mahzun etmedim. Şimdi de ben sana sahte amellerle geliyorum. Sen de kabul et ve beni mahzun etme.